Bizim Giresun'da bir beldede belediye başkanlığını kazandık. O Giresun'daki beldenin bağlı olduğu ilçenin belediye başkanı iktidar kanadından ve beldenin suyunu kesti. E, su vermiyor. Bizim belediye başkanımıza evet evet tabii Giresun'da e, Ören beldesi ve belediye başkanımız adamcağız perişan oldu.
Gerçekten mi Sayın Başkan?
En sonunda istifa etti Yeniden Refah Partisi'nden. Çünkü su veremiyor. İnsanlar susuz kalmış. E şimdi yani millet ya
Bunlar gerçek yani, öyle mi? Çünkü hani e, e, dünkü Esenyurt mitinginde C H P lideri Sayın Özgür Özel e, çok inanılmaz iddialarda bulundu. Dedi ki ya işte belediye başkanlarımıza tehdit, şantaj, onu yaparsan böyle olur, şunu yaparsan şöyle olur filan diye hani sürekli anlatıyor C H P lideri. Hani biz de ya olabilir mi böyle bir şey, ama şimdi siz yaşanmış bir şey anlatıyorsunuz.
bir de tabii belediye başkanından ziyade siz burada halkı da cezalandırmış oluyorsunuz asıl olarak. Yani bana oy vermezsen sen susuz kal. Hani bir ara Fethullah Gülen örgütü için Sayın Cumhurbaşkanı diyordu bunlara ekmek su bile vermeyin diye. Sen susuz kal ve ne halin varsa gör. Ama hani millet iradesi diyorduk, sandık diyorduk, halk diyorduk. Yani bunlar gerçekten de çok aşırı bir noktaya geldi.